otuz Ağustos Zafer Bayramı'ydı. Farklı etkinlikler de oldu efendim. İstanbul'un Arnavutköy ilçesine bir gidelim. otuz Ağustos Zafer Bayramı kapsamında düzenlenen U on bir Minikler Futbol Şampiyonası büyük bir coşkuya sahne oldu ve organizasyona futbolun ünlü isimleri, biliyorsunuz eski Galatasaraylı Ümit Karan, ardından eski Beşiktaşlı Ahmet Dursun ve önemli hakemimiz eski hakem Fırat Aydınus katıldı. Minik sporculara bakın nasıl destek verdi. Arnavutköy'ün Hadımköy mahallesinde bulunan Seyfettin Selim Stadı'nda gerçekleşen turnuvada İstanbul'un birçok ilçesindeki futbol takımları katıldı. Spor seven gençler gün boyu hünerlerini sergiledi. Şampiyonada İstanbul'un farklı ilçelerinden gelen U on bir takımları sahaya çıkarak hünerlerini sergiledi. Renkli görüntülere sahne olan turnuvada şampiyon olan takım kupayla ödüllendirilirken diğer takımlarsa madalya kazanarak sahadan ayrıldı. Arnavutköy Belediye Başkanı Mustafa Candaroğlu yaptığı konuşmada sporun önemine dikkat çekti ve Arnavutköy'ün bir spor şehri, gençlik şehri olduğunu göstermek istiyoruz dedi. Eski milli futbolcular Ahmet Dursun ve Ümit Karan'la eski hakem Fırat Aydınus gençleri yalnız bırakmadı. Tribünlerde ailelerin yoğun ilgi gösterdiği turnuvada futbolculara moral veren Yeşil Saha'nın yıldızları miniklere tavsiyelerde bulunarak futbol sevgisini de aşıladı.